Şimdi burası e, İsviçre Bellinzona'da bir apartmanın en alt katı. Yani bizdeki kömürlük denilen yerler. İlginç bir şey öğrendim. Burada her evde e, öyle alıp makineni e, koyamıyorsun. Bunun yerine apartmanların en alt katlarında makine bırakılmış. Burada apartmanda oturanların özel eşyalarının konulduğu alanlar var. Gördüğünüz gibi kilitli. yirmi bir numaralı daire sanırım. yirmi üç numaralı daire. Ama bana çok ilginç geldi. Bu e, makine ve yıkama konusu. Bakın burada çamaşır makinesi. Burada oturanlar e, bir sıra yapmışlar. Apartmanda oturan her daire haftanın bir günü belirli bir saatte burada sadece çamaşırlarını yıkayabiliyor. Bunun içinde belli bir yıkama, bir kart var. Buna bir yıkama ücreti yüklüyorlar. Örneğin elli frank ve atılan çamaşırın içeriğine göre her yıkamada belli bir e, ücret düşülüyor. E, bunu da e, sorduğum kadarıyla tasarrufla alakalı. E, çünkü her binaya makine bağlandığı zaman bunun elektrik tüketimi haliyle artacaktır. O yüzden her dairede ayrı bir makineyle yıkama işlemi yerine <clears throat> burada tek makineyle tüm dairedeki oturanlar belirli bir sıra ile çamaşırlarını yıkatıyorlar.